Ben Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Anabilim Dalı Fizyopatoloji Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nuray Yazıhan. Bu proje Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Öğrenciler Birliği ve TV'sinin ortak çalışması. Özellikle tıp fakültesi öğrencileri başta olmak üzere tüm sağlık çalışanları ve bu konuya ilgi duyan herkese faydalı olmasını umut ediyorum. Çıkan koku ve tat duyusunun kaybı. Özellikle üst solunum yolu enfeksiyonları çok sık görüyoruz. Çünkü zaten biz grip olduğumuz zaman nefes alırken sıkıntı çekip koku alamadığımız çok fazla oluyor. Burada biraz daha farklı gitti bu sefer. Tat duyusu kaybı var. Ya da hastalık geçtikten sonra bir süre bu kayıp da devam ediyor. Biz biliyoruz ki artık vücudumuza giriş yollardan bir tanesi nöronal sistem. Yani burundan ya da ağızdan aldığınız zaman ya da gözden girdiği zaman olfaktörü sinirlerle beraber vücudumuzda virüs ilerlemeye başlıyor. İki türlü enflamasyon yapıyor. Bir tanesi direkt olarak giden nötrofillerin aktivasyonu, diğeri ise makrofaj polarizasyonu yani farklılaşması dediğimiz durum. Makrofajlarımız eğer M1 tipi dediğimiz polarizasyona giderse doğal immünite aktive oluyor. M2'ye giderse o zamansa bağışıklık sistemi aktive oluyor. Az evvel söylediğimiz gibi bu virüsümüz M1 tipi yani doğal immün sistemi çok fazla aktive ettiği için, aşırı uyaran bir sistem olduğu için bu kısımda aynı zamanda nöronal sistemde aşırı enflamasyona sebep olabiliyor. Özellikle yine burada gördüğünüz transmembran reseptörlerinde bir bozukluk olduğu zaman metalloproteinlerde aktivasyon değiştiği için de eser elementlerdeki değişim, özellikle çinko çok kritik. A vitamini çok önemli burada nöronal yapının tamamlamasında. Diğer mikrobesinlerde eksiklik varsa bu durum çok daha ağır seyredebiliyor. Ki hastalarımızda biz nörolojik bozuklukların çok sık olduğunu görmeye başladık. Mesela hastalık geçtikten sonra insanların epilepsi nöbetleri geçirdiğini, Alzheimer'ın aktif olduğunu, bir kısım hasta demansın geliştiğini, ensefalopati olduğunu ya da küçük sinirlerde bozulma yoluyla gidebildiğini, nöroenflamatör hastalıkların tetiklendiğini gibi bunun gibi pek çok otoimmün hastalık ve nöronal fonksiyonun bozulduğunu da görebiliyoruz. Risk faktörlerimiz neler? Sigara çok önemli, yaş önemli, genetik altyapınız çok önemli, obezite çok önemli, virüsün mutasyon geçirmiş olması çok önemli. Daha önce var olan bir hastalığınız varsa olay çok daha sert gidebiliyor. Şimdi diğer bir sıkıntı niye yaş bazlı olarak gidiyor? Bundan birazcık bahsetmek istiyorum ben. Özellikle 65 yaş üstü olan insanlar, kronik hastalığı olanlar, immün yetersiz ya da immün sorunu farklılaşmış olanlar, yeterince beslenemeyenler, yaşam şartları kötü olanlar özellikle risk grubunda. Ve şöyle bir kaygıya sebep oldu. Artık yaşlı kesim zaten yaşlıyım, belli hastalıklarım vardı. Üzerine Covid binince ne olacağım kaygısıyla daha da kötü gitmeye başlıyor. Şimdi yaşlanmayla beraber neler oluyor? Enzimler yetersiz. Şimdi burada gördüğünüz kısım virüs girdiği zaman vücudunda hasar ortaya çıkaracak. Benim buna karşı olacak antioksidan sistemi bozulmuş durumda.
Beslenmem genellikle yetersiz çünkü yaşlı insanlar maalesef genç insanlar gibi yeterince yemek yiyemiyorlar. Emilim bozuklukları söz konusu ya da iştahsızlık kaybı söz konusu. Mikronutrientlerde yetersizlik var. Protein, karbonhidrat, yağ dengesi bozulmuş. Bazen aşırı kalori alıyorlar ya da tam tersine yetersiz besleniyorlar. Stres altında olabilirler. Oksidatif hasar bozulmuştur. Hücrenin kendine yenileme kapasitesi de çok azalmış durumda ve toksik maddeleri yeterince atamıyorlar. Diğer bir özellik ise gastrointestinal sistemdeki bozulmaları. Mukoza bozulmuş, tükürük salgıları yeterli değil. Bu çok çok kritik bir şey. Çünkü tükürük salgısı bizim ilk savunma mekanizmamız. Dişlerde kayıpları var. Bu kısım başka bir problem yaratıyor. Gastrik asit salgıları çok yetersiz. Çünkü yuttuğunuz mikroorganizmayı gastrik asitle beraber yok edebiliyorsunuz. Ama bu yetersizse bu da sıkıntı yaratmaya başlıyor. İnce bağırsakların atrofi olabilir, emilim bozukluğu olabilir, D vitamini reseptörleri bozulmuş olabilir, kolon motilite bozukluğu olabilir, bu mikrobiyota bozukluğuna sebep olabilir. Yani karşımıza çıkan kısımda inflammaging dediğimiz immün sistemin yaşlanması gibi durumlarla beraber immün cevapsızlık ortaya çıkabiliyor. Emilim bozuklukları beslenmenin yetersiz hale gelmesiyle beraber de zaten riskli olan grup daha fazla riskli hale geliyor. Ve diğer bir özellik ise yaşlı hastalarda ACE2 reseptöründe çok fazla olması. Öyle olduğu için bu durumda da yaşlı hastalar, özellikle erkek hastalar, geçmişte hipertansiyonu varsa hastalıkları çok daha yatkın hale gelebiliyorlar. Şimdi temel olarak baktığımız zaman bildiğiniz gibi en önemli koruma yöntemlerinden bir tanesi ise kendimizi bu konuda izole etmemiz ve bu yöntemle baktığımız zaman da kendimizi korumamız. Öyle olduğu için ben sözlerimi sizle sağlıklı beslenerekten, spor yaparaktan, yeteri izolasyonu sağlayaraktan ve insanlar uzak olarak ama iletişimimizi kaybetmeden evimizi, elimizi, hijyenimize dikkat ederek ve maskemizi takarak geçirmenizi öneriyorum. Herkese sevgiler, saygılar.